Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 13.000 kupa olmaya çalışıyoruz. Ben aslında 12.900 kupaydım. Yanlışlıkla biraz eksi yedim. Şimdi aslında ben Duello'yu çok seviyordum. Duello oynayacaktım. Ama Duello olmadığı için, ödül avı olduğu için de tek hesaplaşma oynayacağım. Ve de 13.000 kupa olunca zaten efsanevi staresi veriyor. Şuradan göstereyim hemen. Efsanevi staresi veriyor. Onu da sizlerle beraber açacağım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah efsanevi bir karakter veya başka bir karakter verir. İnşallah verir. Amin. 12.950 kupa olduktan sonra yine beraber olacağız. Ben kasıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Şu an çıkayım. 12.950 kupayım. Şuradan süper ender verdi. 12.950 kupayım ve 2100 jeton geldi ve buradakileri de açacağız. Piper açıyoruz. Piper açalım, öyle devam ederiz. Şöyle 500 güzel mi çıktı? Aksesuar Oli'nin. Güzel. Oli ile belki oynarız. Stratejilerini açayım bir. İyi şey çıkarsa bilmiyorum ya. Açalım. Ender çıktı yine. Başkası yok. Şu güçlendirmeyi alalım. Şunu da alalım ve ikisini alınca Piper açmış oluyoruz. Birini alıyoruz. 925. Aa, açıldı lan tekte. Ve gördüğünüz gibi Piper'ımızı açıyoruz. Nani ile veya Pam'le değiştirmek istemiyorum. Çünkü ben keskin nişancıyı çok seviyorum. Şimdi bir gizemli açılacak. Bakalım ne. Oo, hangisini seçeyim? Bence Dog. Eğer siz hangisini şey yapmak istiyorsanız sizin. Dog'u mu seçmeliydim veya başka bir şey mi? Valla şuradan bir şey nerede? Oli'ye. Böyle bir çıktı. Alalım. Hatta Oli'ye yükseltebiliriz. Ben şeyi yükselteceğim. Yükseltemiyor muyum? Onu da bayağı varmış. Neyse. Şuradan bir Piper'ımızı fullleyelim o zaman. Piper'la oynayacağız çünkü. Fulle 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 fulle. Ve Piper'ı 8 seviyeye kadar getirdik. Seçiyoruz ve 12.000 13.000 kupa olacağız. İnşallah. Şuradan Piper'ın şunları da yapayım.
Şöyle. Ve 8 seviye Piper 0 kupa. Şimdi bunu kasacağız. Son maçımızı da sizle beraber yapacağız. Yani 12.990'lı veya 12.990 veya 80'li kupalara geldiğimde geri açıp son eli sizlerle beraber atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi 13.000 kupaya son bir maç kaldı. Onu da sizlerle beraber atacağımı söylemiştim. Ve Piper'la 13.000 kupaya son maç. Bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel yani. Yorumlarda challenge yazabilirsiniz. Ben bir tane kulüp oluşturacağım. O kulübe de gelebilirsiniz. Katılabilirsiniz. Eğer uzaktan vuruyorum çünkü. Abi hepsini sıkıyorum. Uzaktan vuruyorum çünkü çok daha can götürüyor. Yoksa götürmüyor. Şöyle vuralım. Bir de şöyle bir tane daha vurursam biter. Ama yanlışına vurduk. Neyse ona da vuralım. Ama 3000 can götürüyor burada ama bir daha vurduk ve aldık. Şöyle şunu da götürürsek güzel olacak ama bence götüremeyeceğiz çünkü şuradan şunu da alırsak. Hayır hayır hayır. Oh be, sonuna. Bakın şimdi taktiğe bakın. Şimdi bunu burada sıkıştıracağım. Ben buna bombaları attım. Ardından ben de bunu böyle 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 uzaktan uzaktan sıkacağım ama. Ve pum. Güzel oynadık ve biliyorsunuz ki zaten ben niye Piper'ı seçtim. Çünkü Piper'la zaten ya yeni karakterle şey yapabiliriz. Neydi ismini unuttum. Yeni karakterle böyle 100 kupaya kasana kadar botlar çıkacak karşımıza. Şu sözlesini açalım, bundan sonra efsanevi açalım. Ender çıktı. Şimdi şuradan bir dakika be. Dur kardeşim. Şuradan efsanevi stadisini açıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir karakter verir. Hadi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1.
Ve ne verdi? Yeni karakter Larry ve Lawrie verdi. Bunu da seçiyorum. Bunu da seviyorum. 13.000 kupamız hayırlı olsun ve 58. karakterimiz galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Girersin. 58 karakteriz. Şöyle göstereyim. Piper'ı yeni çıkartmıştık. Lawrie ile Lawrie'yi de yeni çıkardık. Onu da şöyle basalım. 3 seviye getirdik. Onu zaman yükseltiriz. Şöyle güzel bir hesap. Arkadaşlar bu videoya 10 like. Hadi azalttım. 5 like. 3 de abone gelirse abone. Roblox'u nasıl yükleyeceğinizi ve Roblox oynayacağım abimle beraber. Görüşürüz.